Merhabalar, Ailemin Lezzet Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün kış hazırlıklarına başlamak üzere bir video çekmeye karar verdim. Bunlardan ilkini de bamya ile yapacağım. Bu bamyayı ben biraz pişirip ondan sonra da poşetleyerek kilitli poşetlerde dondurucuda hazır hale getireceğim. Sizlerle bunu da paylaşmak istedim. Belki ilk kez yapacak olanlar olur. İki poşet bamya aldım. Bu bamyalar temizlenmiş, ayıklanmış bamyalar. Ancak bamya biliyorsunuz suyu gördüğü anda bir salgı bırakıyor. Elde kaygansı bir salgı. Ben bu bamyaları öncelikle hemen suda bir yıkayacağım. Daha sonra ise limonlu suda bekleteceğim. Burada kullanacağım her bir bamya paketi yaklaşık dört yüz beş yüz gramdı. Yani ortalama bir kilogram bamya için bu e, pişirme işlemini yapacağım. Burada öncelikle yıkama işlemine başlamadan önce bir e, leğenin içerisine bir miktar soğuk su koydum. İçine bir limon suyunu sıkıyorum. Hatta limon sıktığım limonun kabuklarını da bırakıyorum. Şimdi hemen yıkar yıkamaz bamyaları buraya aktaracağım. O yüzden öncelikle bunu hazır ediyorum. Bamyaları çok hızlı yıkamanızı öneriyorum. Hemen suyun içerisine bıraktım. Böyle kirinden tozundan arınsın diye. Çünkü hemen o içindeki salgıyı bırakıyor. Bu şekilde limonlu suyun içerisine bırakıyorum ve domateslerimi soymaya başlıyorum. Ben domateslerin kabuklarını soymayı tercih ediyorum. Siz eğer kabuğundan rahatsız olmuyorsanız direkt kabuğunu soymadan da bu işlemi yapabilirsiniz. Burada altı adet biraz ortadan büyük domates kullanacağım. Her bir poşet için üç tane gibi. Bu kabuklarını soyduğum domatesleri de rastgele bir şekilde doğrayıp tencereye bırakacağım. Bunlar etli bir domates, kullandığım domates. Çok fazla suyu da olmayacak. Bu nedenle istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Doğradığım domatesleri kullanacağım bamyaya göre büyük bir tencereye bıraktım. Altını açıyorum. E, domateslerin kapağını kapatarak bir miktar e, soğumasını istiyorum. Yani pişmesini istiyorum.
Evet, domatesler yavaş yavaş yumuşuyor. Burada çok karıştırma yapmayacağım bamyayı ilave ettikten sonra. O yüzden domateslerin iyice yumuşamasını bekliyorum. Bu yaklaşık beş dakika içerisinde bamyaları ilave edeceğim kıvama gelecek. Poşetlediğimde şu suyun poşet içerisinde olmasını istemediğim için domatesin suyunu çektireceğim. Domates o ilk bıraktığı suyu çekmeye başladı. Tencerenin dibine yapışınca bunu anlayabilirsiniz. Yaklaşık da yedi sekiz dakika kadar oldu. Ben hemen limonlu sudan çıkardığım bamyaları ilave ediyorum. Bakın, limonlu suya rağmen o akışkan salgısını bırakmış durumda. Çok hırpalamadan böyle yavaş bir şekilde tencerenin içerisinde döndüreceğim. Eğer hafif bir tencere kullanırsanız zıplatarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Burada bamyaların rengi biraz soluncaya kadar ben burada bir ön pişirme işlemi yapacağım. Bu arada yarım limon daha sıktım ve onun üzerine ilave ediyorum. Tuz kesinlikle ilave etmeyin. Tuzu ilave ederseniz daha da sulanır. Bu nedenle pişirme esnasında, yani dondurucudan çıkardığınızdaki pişirme esnasında tuzu ilave etmeniz çok daha doğru olacaktır. Bu arada altını hiç kısmadım. Altı halen açık, harlı bir şekilde yanıyor. Biraz kapağını kapatacağım. Üstteki bamyaların da rengi dönmeye başlasın diye. Burada amacımız ilk diriliklerini kaybetmesi bamyaların. Yani tam bir pişirme yapmayacağız. Bu nedenle de ben ortalama yedi sekiz dakika kadar bu şekilde altı harlı bir şekilde açık olan ocak üzerinde pişirmeye devam ediyorum. Bu bir ön pişirme.
Bu karıştırma işlemini yaparken de son derece nazik olun. Tekrar tekrar hatırlatıyorum ama bamyalar eğer parçalanır ve zedelenirse daha fazla o salgıyı dışarıya bırakacak. Şu an tam sekiz dakika oldu. Artık altını kapatıyorum. Oda sıcaklığına gelinceye kadar ağzı açık bir şekilde bekleteceğim. Oda sıcaklığına geldi bamyalar. Şimdi ben burada bamyaları poşetlerken bu tarz kilitli poşetler kullanıyorum. Bu poşetler bir litrelik kilitli poşet olarak geçiyor. Bu poşetlere az az yerleştirmek istiyorum. Çünkü bamya e, ikinci bir kez piştikten sonra ikinci bir kez ısıtılmaya müsait bir sebze değil. Burada sizler de ufak ufak poşetler hazırlarsanız kesinlikle sizin için çok daha faydalı olacaktır. Diyelim ki fazladan misafiriniz geldi ve bamya pişirmek istiyorsunuz. O zaman yapacağınız şey çok basit. İki tane poşet kullanacaksınız. Bakın ben burada tam üç kaşık koydum. Bu içine eti de girdiğinde iki kişilik bir bamya olarak planlama yaptım. Toplamda dört poşetim oldu. Ben bunları buzdolabında da rahat saklayabilmek için biraz yassılaştırıyorum ama ezmeden tabii ki bu işlemi yapıyorum. Sonrasında ise bu şekilde kilitlerini kapatıp dondurucuda saklayacağım. E, kilitli poşete koymak gibi bir zorunluluğunuz yok. Mümkün olduğunca tabii havasını alın. E, normal buzdolabı poşetlerinde de saklayabilirsiniz. Fakat ben dondurucuya çok çeşitli malzemeler bıraktığım için kokularının birbirine sinmesini istemiyorum. Onlar daha fazla hava geçirgenliğine sahipler bu kilitli poşetlere göre. O nedenle kilitli poşeti tercih ediyorum. Evet, biraz ekonomik anlamda zor oluyor. Ancak ben birkaç kere kullanım yaptığım için yıkayarak, bu yüzden kokusunu olmayan, kendi kokusunu taşıyan bir sebzeyi yemeyi tercih ediyorum. Burada sebzelerin ezilmemesine çok dikkat edin. Hatta dondurucuya bıraktığınızda da mutlaka üzerlerine üst üste gelmeyecek şekilde. Eğer öncelikle dondurursanız o zaman hiçbir şekilde ezilmeyeceklerdir.
Böylece kış hazırlıklarımdan ilkini sizlerle paylaşmış oldum. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ağzınızın tadı, elinizin lezzeti, evinizin bereketi artsın eksilmesin. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.